Kaptan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Bugün takipçilerimize kırmızı bir balık tanıtacağım. Şimdi bu kırmızı bir balık ama renginin tatlılığına aldanmayın. Bu denizlerimizin zehirli balıklarından bir tanesi. Ee, bunu tutan arkadaşlara dikkat etmelerini söyleyeceğim. Tutuşu bu şekildedir. Ağzından tutmanız gerekiyor. Diğer yerlerinden tutmayın. Renginin güzelliği sizi aldatmasın. Şimdi bunun sırtındaki dikenlere bakın. Şunlar zehirli olan dikenler. Elinize batarsa en kısa zamanda yakın sağlık kuruluşuna uğramanızı tavsiye ederim. Diğer iğnelerini de göstereyim size. Bakın, kafasında var. Şöyle sırayla. Yan tarafta kulaklarında var. Bu tarafta aynen. Bunlar elinize batarsa sizi zehirler. Ee, ilk e, hemen yakın sağlık kuruluşuna giderseniz size müdahale etsinler. Görünüşü çok güzeldir. Ben çok seviyorum bunun renklerini. Tabii ki bu küçük, büyükleri de oluyor. Ee, bazı arkadaşlar kıyıdan olta atan, balığı tanımayan arkadaşlar bunlardan yakalarlarsa sakın tutmaya kalkmasınlar. Tutmak zorunda kalırlarsa da sadece benim gibi tutmaları gerekiyor. Size şöyle de göstereyim. Şimdi bunu daha önce ben yayınlamıştım. Bu kadar küçük niye tuttunuz diye. E, limanımızın bir tane havuzu var. Havuzuna balıklar koyuyoruz, canlı balıklar. Bunu da onların arasına koyacağım. E, oraya koymak üzere e, alıkoydum. Götürelim koyalım havuza. E, gelen ziyaretçiler balığı yakından görsünler. Bizim takipçilerimize hep balık balık gösterme yerine bazen de böyle tanıtıcı bilgilere de yer vermek istiyorum YouTube kanalımda. Yalnız son zamanlarda YouTube kanalımın aboneleri biraz az. Ee, takipçilerinden rica edeyim. Arkadaşlarına söylesinler de abone sayımızı biraz çoğalsın. Yakında lüfere başlayacağız. Lüfer takımlarının nasıl yapılmasına başlayacağız. Onların nasıl yapıldığını, inceliklerini anlatacağım. O zaman yine görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.